Evet, Kaplan sitesindeki kunusumuzu temizliyoruz. Bakalım içinde ne var. Bakalım şöyle. Burası bayağı bir dolmuş zaten. Heh. Kireçleri görüyorsunuz şu an. Heh. Kireçleri görüyorsunuz. <laughs> Daha geliyor, bitmedi. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz kireçleri. Halen de var. Gördüğünüz şu anda açıldı. Gördüğünüz şekilde. Bunlar kireç. Panellerin içinden çıkan kireçler bunlar. Evet, bu gördüğümüzün hepsi kireç. Görüyorsunuz. Tüplerden çıkan kireçler. Bu da bizim günüsü. Bunlar da sökülen camlarımız. Bu da tabii ki Feramuz Usta. İş başında. Hadi görüşürüz.